Elastik kumaşlar için temel beden 38 bedenin ön bölümünü çalışacağız. Tablomuzda ölçülerimiz mevcut. Şimdi ön çalışmamıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar şurası benim yan hattım. Yukarıdan aşağıya bir çizgi çektim. Uzantım arkamın uzantısı gibi düşünün. Önü çalışacağız. 5 numaralı noktadan sağdan sola doğru koltuk genişliğim ölçtük. Bedenimin 8'e böldüm. Tekrar 2'ye böldüm. 4.6'yı buldum. 4.6'yı işaretleyeceğiz. Hemen işaretleyelim. Hemen buraya 8 numara diyelim. Şurası artık 4.6 santim. Hattımız da göğüs hattıdır. Bel hattı ve kalça hattı. Şimdi ben ön bedenimin genişliğini işaretlemek zorundayım. Ön bedenimi arkada bize 21,5 santim vermişti. Aynı şekilde bedenimi 1/4 oranında böldükten sonra 21,5 santimi tekrar buluyorum. 5 numaralı noktadan sağdan sola doğru arkadaşlar 21,5 santimimi işaretliyorum. 9 numaralı nokta artık burası benim ön ortasını oluşturacağım nokta. Şurası beden 1/4 21,5 santim dediğimiz nokta. Hemen dik açı yapacak şekilde hattımı uzatıyorum. Kalça hattımla birleştirdim. Hemen numaralandırıyorum. Fazla çizgilerimizi sildik. 10 dedik. 11 numara dedik. Ve burada şimdi arkadaşlar bir işlemimiz daha olacak. 8 ila 9 arasını 2'ye bölüyorum arkadaşlar. Çünkü ben burada pens vereceğim. Belimde pensim olacak. 9 ila 2'yi ortadan böldük. 1/2, 1/2 birbirine eşit. Yukarıya doğru bir dik açı, aşağıya doğru kalça hattına kadar bir dik açı oluşturduk. Hemen numaralarımızı yazalım. 12 numara dedim. 13 numara dedim. 14 numara dedim. Gideceğim de işlem basamaklarını da arkadaşlar Parça parça sizlere verdim. Şimdi belimde bir işlemim olacak. Belimi 4'e bölmüştüm. Artı 3 santim pens payı vermiştim. 20 santimimi 10 noktasından sağa doğru işaretleyeceğim. Şu ara artık benim 20 santim. Bel 1/4 artı 3 santim pens payım 20 santim. Dedikten sonra 13 numaranın noktaya geliyorum. Ön uzunluğumu bulacağım. Ön uzunluğumu bulabilmem için bana ön uzunluğumu 43 santim vermişti. Yukarıya doğru 43 santimimi işaretledim. Şöyle artık benim ön uzunluğum, ön uzunluk diyelim 43 santim. Daha sonra arkadaşlar dik açı yapıyoruz ve ön ortası ile birleştiriyoruz hattımızı. Birleştirdikten sonra hemen numaramızı verelim. En son 14'te kalmıştık. Tepe noktası 15 olsun. 15'ten sağdan sola doğru ön yaka genişliğimi işaretleyeceğim. Nasıl? Ön yaka genişliğim arka yaka genişliğinden 0,5 santim eksiltmiş olunacak. 5,5 santim. 5,5 santimi işaretledim. 16 numara dedim. Şimdi artık 9 ile 16'yı cetvel yardımıyla dik bir çizgi olacak şekilde hattı birleştirdim. Ön yaka düşüklüğüm arka yaka artı 1. Arka yakamız 6 santimde arkada. Önde kullanabilmem için ön yaka düşüklüğümü 1 santim verdim. 7 santim. 16 numaralı noktadan aşağıya doğru 7 santimimi işaretledim. Artık burası benim 17 numaralı noktam oldu. Şimdi arkadaşlar omuz genişliğimi bulabilmem için ben koltuk düşüklüğümü arkada hangi oranda kullandıysam koltuk düşüklüğü eksi 1 18 santimdi. 8 numaralı noktaya geldim. Yukarıya doğru bir hat çizdim. 18 santimlik bir yay çizdim. Şimdi artık 15 numaralı noktayla yay üzerinde omuz genişliğimi işaretleyeceğim. Ön için omuz genişliğimi bana arka omuzundan yarım santim eksilt 12 santim olarak al demiş. Cetvel yardımıyla yay üzerinde 12 santimi bulduk, işaretledik. Şurası artık benim omuz genişliğim.
12 santim. Şu hat üzerinde 8'den yukarıya doğru 18 santim olduğunu biliyoruz koltuk düşüklüğümüzün. 4'te 1'i oranında alıyoruz ve işaretliyoruz. 1/4'lük oran 4.6 gibi bir şey geliyor. İşaretimizi aldık. Şu arayı orta noktasını bulduk, ölçtük. Hemen bu arada işaretlerimizi de yazalım. En son 17'de kalmıştık. Yakamızı 17 ile 15'i birleştirelim. Önce bir 1-1,5 santim kadar geldikten sonra ovalimizi verdik. Omuzumuzu 13 santimimizi bulduk. 18 numara dedik. 8 numaradan yukarıya doğru çıktık. 1/4 oranında koltuk düşüklüğünün 19 numara dedik. 19'da 18 arasını ölçtük. 2'ye böldük. 20 numara dedik. 20'den içeriye 1 santim kadar girdik. 21 numara dedik. Şimdi artık kolumun şeklini vereceğim. 18, 21, 19 ve 5 ile birleştirdim. Kol oyuntum oluştu arkadaşlar. Daha sonra ben belimde ters payı vererek 20 santim işaretlediğim noktamda benim 22 numaram olsun. Bu 22 numaradan yukarıya 1 santim kadar çıkıyoruz. 23 numara olsun. Belimle 23 noktasını birleştirdim. Kalçam 1/4 23 santim demişti. 11 numaralı noktadan soldan sağa doğru 23'ü bulduk. Şurası kalça 1/4 23 santim. Hemen 24 numara diyelim. 23 ile 24'ü birleştirdik. Riga yardımıyla. Şimdi pensimi bulacağım. Pensimi bulabilmem için benim 15 numaralı noktadan yukarıdan aşağıya doğru benim neyim vardı? Göğüs düşüklüğüm vardı. 26,5 santim işaretlemem lazım. 15 noktasından aşağıya doğru 26,5 santimimi işaretledim. 25 numara oldu. Hemen alttaki pens ucumu bulabilmem için 2 santim daha indim. Şurası 2 santim.
26 numaram oldu. Bana önde pensin genişliği 3 santim vermişti. 13 numaranın noktam, bel hattım, pensimin olacağı nokta, orta noktası 1,5 santim sağa, 1,5 santim sola verdikten sonra hemen numaralandırıyorum. 27 dedim, 28 dedim. Şimdi bana önde pens aşağıya doğru pens boyumu 11 santim yapmam gerektiğini söyledi. 11 santim 13 noktasından aşağıya doğru işaretimi aldım. 29 numara dedim. Artık penslerimin uçlarını birleştireceğim. 26 ile 28'i, 28 ile 26 ile 27'yi, 27 ile 29'u, 29 ile 28'i birleştirdik. Bir baklava dilimi şeklinde pensimiz oluştu. Şimdi bana 5 numaralı noktadan aşağıya doğru 5 santim pensinin olacağı noktayı bul dedi. Bulduk. Şurası 5 santimdir arkadaşlar. Bunu 9 numaralı noktayla cetvel yardımıyla birleştirdik. Dik bir çizgi olacak. Şurası 25'te silindi. Artık benim ön kalıbım bitti. Şimdi yapmamız gereken son keskin hatlarını çizelim. 9 ile şu 17 numarayı birleştirdik. 9, 10, 11. Burası benim ön ortası hattım. Kumaş katı diyelim. Ön ortası kumaş katı olan noktam. Kalça düşüklüğümün olduğu kalça hattım. Zaten yanımı birleştirmiştik. Kol oyuntumu vermiştik. Omuzda birleştirdik. Yakamızda yaptık. En son pensimizin olacağı noktayı da keskin bir çizgiyle çizmiştik. Şimdi kalıbımızı kopyasını alıyoruz. Makas yardımıyla şu pensimizin olacağı noktayı kesiyoruz arkadaşlar. Nereye kadar? Şu 9'un uç noktasına kadar kopartmıyoruz kalıbımızı. Hemen aldım. Benim şu noktamı arkadaşlar ölçüp ikiye böldüğüm nokta vardı ya. Şu nokta benim için önemli. Şuradaki ölçü önemli. Şu ölçüyü alıyorum. Kestik. Kalıbımızı yerleştiriyoruz şimdi. Pardon. Şöyle yapalım.
Kestik. Çok açtık, pardon. Şöyle yapalım. Kalıbımızı çizdik, yerleştirdik. Şu ölçümüz vardı ya, ikiye böldüğümüz penslerimizin geçtiği. O ölçüyü alıyorum. Artık kalıbımı açarak yerleştirdim. Düz bir hat oluşturdum. Ön ortası kumaş katı dedim. O ölçümü aldım. Dik bir açı yapacak şekilde ölçümü işaretledim. İşaretledikten sonra şu pens aralığımı ölçtüm. Onu da ikiye bölüp düzenledim o ölçümü. Artık pensimi ölçüye göre pens ucu noktalarıyla birleştirdim. Artık benim pensimin olacağı nokta düzgün şekilde kalıbımda yerleşti. Şimdi artık gerisindeki noktaları, bakın buraları artık siliyoruz. Kalıbınızda kalacak. Kopyasını alıyorsunuz. Aldığınızda bu şekilde düzgün bir kalıp göreceksiniz. Artık ben şablon kalıbımı oluşturacağım. Hemen ön ortası hariç her noktasından 1 santim dikiş payı veriyorum. Etek ucundan 1,5 santim ya da 2 santim, isteğe göre 4 santime kadar da indirebilirsiniz. Artık bu benim önümün şablon kalıbı oldu. Bas kalıbı da arkadaşlar son hat çizgileriyle kopya aldığımız kalıptır. Artık kumaşa yatırılarak kesime hazır kalıp demektir. Onun da artık kopyasını aldığımızda son göreceğimiz şekli şu şekilde olacaktır. Nasıl? Pens ucumuzun noktasını alacağız ve çentik atarak pens ucu noktalarını belirlediğimiz noktalar artık bizim, burasını deleceğiz. Şuraları da çentik atacağız. Bas kalıbı çıkmış olacak arkadaşlar. Bu kadar direkt kumaşa yatırıp kesim yapacağız. Teşekkür ederim. Bu videoların devamını istiyorsanız lütfen abone olun ve beğeni atın. Teşekkürler.